Merhabalar, ben Bilal. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight'ta Entropi oynuyoruz. Hare görme odaklı bir build yaptım. Zaten önceki videolarda da anlatmıştım bu build'leri. Çok da dikkate almadım. Zaten yepyeşil görüyorsunuz. Karakteri de yeni aldım zaten. Çok da geliştirmedim karakteri. Daha yenice aldım. Yani skin'i için aldım. Güzel bir şeye de benziyor. Millet S tier'e falan koyuyor. Güzel bir karaktere benziyor. Biraz mekaniklerine alışmak için botlarla falan denedim de. Yani biraz zora benziyor. Ama gene de oynayacağım. Eklentileri anlatayım. Yani oyun başında izli başlıyorlar. Bir de hızlı aşırtma modun süresi artıyor. Öyle işte. İlk elimize geçelim. Evet, ilk maçımızı bulduk. Bir sürü hilci adamlar var, ablalar var. Bir tane de anahtarlı mı o? Lara Croft var. Bakalım ilk maçımız nasıl olacak. İlk map'imiz Solmuş Gül. Hızlıca adamların yanına ulaşayım. Işınlandım adamın yanına. Diğer ışınlanmayı bekleyeceğim. Keşke atladıktan sonra yapsaydım. Çok güçlü bir spot. Çok iyi yaptım. Ama yavaşlattım. Seni hasarımızı verelim. Bir daha sana gidelim. Normalde gene atladıktan sonra yapacaktım da. Acaba şimdi bir sıkıntı olur mu diye. Bu sıkıntılı ya. Niye yapamadı? Niye kıramadı? Tamam. Biraz zorlandım. Bu iyiymiş bu abla. Asalım seni. Diğerleri de şuraya gitti. Hayır, buraya gitmiş. Neyse. Yanlış kişi yaptım. Neyse. Gel bakayım. Hop. Sen biraz zayıf halkaymışsın. Seni tünelleyebiliriz. Diğer adam biraz sıkıntılı ya. O adamdan ben bir uyuz oldum ben o adama. Hızlıca sana şöyle geçirelim. Sana şuraya atalım.
Oo. Orada bir heal partisi düzenliyorlar. Hissettim. Oha. Genel olarak off'ta yapmışım yanlışlıkla. Neyse. Oranın şeyini almış mıydık? Hoppa. O pencereye gitsem gene hasar alırdın ki. Çok dipten yaptın. Seni de hızlıca asalım. Baya eğlenceli karakter ya. Hop geç bakayım. Bu arada sırf televizyona benzetiş için açtım karakteri. Yoksa büyük ihtimalle hiç öğrenemeyecektim böyle güzel bir şey olduğunu. Aa, görüş açımdan gitti. Ama siz onu... Oo. Abicim ben merdiveni... Neredesin kardeşim sen? Hop. Hadi. Aptal aptal bağırıyor ya. Gel. Tamam ya. Koş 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 koş. Asalım. Neredesin diğer arkadaşım? Sinir oldum ya. Bayağı uyuz adamlar geldiler. Halbuki karakteri hiç normal maçta oynamadım. Niye böyle uyuz adamlar geldi? Geğirdim bir an. Tamam. Sen ona geri yaklaş, geri yaklaş. Aynen. Merhabalar. Abicim sen ne yapıyorsun? Gel bakayım. Hoppa. Senin bir son asılışını yapalım. Sen bir yürek yemişsin belli ki. Gel bakayım sen.
Burada palet malet var mı ya? Niye bu kadar kötü bir yerde dolaşıyorsun ki? Ha? Ben seni iyi sanmıştım, uyuz olmuşum. Ne oldu ona? Gel bakayım. Seni de son asılışını yapalım. Nerede bu ekibin geri kalanı? Abicim senin koyduğun kameraya aptal aptal kamera koyuyorsunuz ya. Oha dur. 50.000 tane sinir hastası ettiler ya. Gel. Ney bu? Benim biyopot fırlattım. Hangisi bu? Daha daha yapıyorlar. Allah'ın. Abi çiçeklerden de göremiyorum ki, her yer çiçek dolu ya. Kamera da koyamıyorum. Daracık yere giriyor. Neredesin sen? Oy, koydum kamerayı. Abi sen ne ara... Tak. Tak. Gel bakayım sen. Sen çok kaşındın çünkü. Çok iyi. Çok çok iyi. Zaten tek fake'e de direkt verdi. Oğlum ne yapıyorsun neyse ya. Ya Bijen ne yapıyorsunuz siz ya? Daha bundan daha ne yapabilirim ben? Baskı uygulayabilirim. Daha ne yapayım ya? Saçmalık ya. Kameraya gülümse. Oha ya adamlar. Bir de üçü de ötede ya. Üf, ne yapıyorsun sen? Ha? Yaralısın. Yaralısın. Oy kardeşimiz görmediğimi sanıyor. Kaya mı oldun? Gel bakayım sen. Hop gülümse kameraya. Tak. Hop.
Gel bakayım sen. Sen ne deniyorsun sen ha? Sen ne deniyorsun? Sinirimi bozdu. Nerede diğer arkadaş? Ha, burada. Ne oldu? İyileştirdin mi? İyileştirmemişsin de. Enayi seni. Seni enayi seni. Gel bakayım buraya. Gel. Allah, ne yapıyorsun oğlum ya? Sattım mı iyice yoksa? Neyi deniyorsun? Ha? Neyi deniyorsun? Seni de bir güzel asalım. Asyalı seni. Ha, aynen aynen, oyundan çıkın. Kudurdular, kudurdular. Max stupid randoms like yourself. Orada kendilerince bir iş savaş vermişler de neyse. Hızlıca diğer maça geçelim. Evet, ikinci elimizi de bulduk. İki tane heal'ci, bir tane kovalamacı, bir de jeneratör abi var. Bakalım ne yaşayacağız. İkinci map'imiz ana yuvası. Nedense bu video keyfim yerinde ya. Gerçi videodan önce makarna yedim. Köri soslu tavuklu makarna. Belki ondan da olabilir. Hızlıca sana gidelim. Sen zaten kovalamacıydın. Flash'ım var çünkü. Hop. Vuramadım. Şu an dalga geçiyordur bende de. Hop. Bu sefer vurdum. Hop. Yanlışlıkla ışınlanacaktım. Keyfim yerinde olunca böyle çok da oynayamıyorum fark ettiyseniz ama. Yani iyi, en azından biraz daha eğlenceli konuşabiliyorum. Hoppa, gel bakayım. Ne oldu? Burada pencere niye yok lan? Hiç alışılageldik değil. Hoppa. Fake veririm sandım. Orada palet var. Bu sıkıntılı ya. Ne yapak bunu, salak mı? Harbi adam sıkıntılı baksana. Uuu, sen pencere fake'i falan ne oluyor ya bu? Kafayı yedim ya. Sen kimsin oğlum? Gel buraya. Hop tak. Ne oldu? Şimdi seni kovalıyorum. Şimdi de seni kovalıyorum.
Çok kafam karıştı arkadaşlar. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Şu an ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Hop abimiz burada. Çok yanlış kişiyi vurdum ben ya. Yani kafam çok karışık bu aralar. Nerede bizim asacağımız? Şurada asalım. Sen gel bakayım. Hayda. Sıkıntılı abla ya bu. Bu turuncu ablalar sıkıntı oluyor genellikle. Oynamayı beceremiyorlar da Jenny. Hayda. Neyse. Gel gel gel, iyi yaptık iyi yaptık. O abla sıkıntılıydı ya. Neydi? Kovalamacı abla Lara Croft. Gel bakayım. Sana oo, sen çok kaşınıyorsun ama ha. Efsane kaşınıyor bu arkadaş. Daha canı istiyor. Bak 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 bak. Gel bakayım sen. Öl. Normal saldırıyla 20 kurbana vur. Bayağıdır oynamadığım için tekrar başarımlar kolaylaşmış. Seni hızlıca bir asalım. Diğer ablayı kurtaracaktınız siz ama onun yerine jeneratör yapıyorsunuz tabii, yani neden olmasın. Yani neden olmasın. Hop tak. Gel bakayım sen. Bu çok zayıf halka. Zaten biller çok zayıf halka bildiğiniz üzere. Nereye gitti bu abi? Zumba. Yani bir arkadaş kurtardılar da. Bu beni çok oyalandırdı bu abi. Gel bakayım sen. Arkadan biri kurtarmasın. Seni de asalım. İyileştirin birbirinizi şöyle. Jeneratör yapmayın da. Kafayı yedim ya. Jeneratör abi, adamlar çatır çutur jeneratör yapıyorlar ya. Gelin bakalım siz. Tabii yani o çok kötü kamera attım. Tabii ne olacak? Sen. Niye olmadı? Yaralı diye mi? Yaralıyım. Tak. Yani bir işe yaramadı. Şimdi de öldü. Şaka gibi ya. Gel bakayım sen.
O kancayı da sağ olsunlar serbest bıraktılar. Seni de şöyle bir asalım. Geç abla. İkinci asılışınmış zaten. Tak. Nerede bu abla? Hoppa. Ne yapıyor bu abla? Geldi gene sakar. Hop. Ya abla biraz daha geç yapsan güzel olacaktı ya. Bunlar da arkadaşını kurtarmıyorlar. Ne sen palet fake mi verdin daha demin? Anladığım kadarıyla palet fake vermeye çalıştı. Seni de kıralım. Ne oldu? Ne oldu? Döndürecek miydin beni 5-6 turu böyle? Sen oraya yetişemezsin. Bir de 360 yapacakmış. İnternette buna 360 diyorlar. 360 yapacaklarmış. Ama gerçi yabancılar söylüyor. Türkler nasıl söylüyor bilmiyorum hiç. Gel bakayım sen. Senin şeyin yok değil mi? Atlama. Sırtımdan atlama. Öl artık. Neredesin sen? Bakış açımda değilsin. Tabii. Tabii. Üf, yaşlı dede ya. Tabii. Tabii. Gel bakayım sen. Hop, ona da yetişemedin. Hop. Tırrık. Gel bakayım sen. Hadi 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 hadi. Of. Of, o sarışın abla kesin, turuncu abla kesin yaptı ya bir şeyler. <sighs> Dede. Tak. Işınlarım sandım. Gel dedeciğim gel. Niye böyle bir ekipsiniz ki siz yani? Ben ne yaptım size? Oy, ben bunu yapamam sandım. Sinirine yaptım yani. O kadar ciddiye almadım. Ama burada bir arkadaşlar var galiba. Abi şaka yapıyor bu adam. Şakasın. Şakasın. O Abicim yeter Allah'ını. Ne güzel modum vardı, düştü şimdi. Şimdi döveceğim herkese. Of, şeyi de açtılar ya, delireceğim ya, delireceğim. Sizin gibi takıma da abicim bir de kaçtılar hiç. Of. Gene bir feminizm takımı geldi. Slay Girl takımı. Bakalım ne yaşayacağız. Kayıp sığınak. Slay Girl takım. Yani ne yapıyorlar bunlar şu an? Ha, bu telli telli. Anladım. Sen galiba oraya geri döndün. Bunlar kaşınıyor mu? Vur bakayım kafama. Oy, en sevdiğim böyle karakteri bilmeyince. Oo. Bu sefer sıkıntılı. Hadi hasarını verelim. Hayda, sen şimdi onun paletini aldın diye adam hasar yedi şimdi senin yüzüne. Ayıp değil mi? Seni göremediğimi mi sanıyorsun şu an ha? Sence seni ben göremiyor muyum? Ne yapıyorsunuz burada? Aa, beni kancaya götürüyor, eyvallah. Gel bakayım şöyle. İlk asılışımızı da yapalım. Diğer ablalar da orada beni bekliyor. Hızlıca sana da kıralım. Nerede bizim Chinese? Gel bakayım Chinese. Japon da olabilir, bilmiyorum. Irkçı değilim. Şu anki baskı görülmemiş arkadaşlar. Çok büyük baskı kurdum. Ne istiyorsun? Benden. Sen git oradan aynen. Sen bayağı sürüne sürüne. Seni de kıralım şimdi, jeneratör baş yaparlar. Hani jeneratör. Gel bakayım kamerada gülümse. Ayda. Gülümsetemedik. Gülümsemiyorlar. Gel bakayım. Oo, hala jeneratör yapabiliyorsunuz bu halde değil mi? Mükemmel Slay Girl takım zaten, bunlardan da bu beklenir. Hızlıca seni ikinci asılışındı değil mi? Yani ne yapıyorsun sen? Dikkatimi mi dağıtacaksın şimdi sen? Neyse, kurtar onu, çok da umurumdaydı. Oha, adam oyundan çıktı. Asyalı oyundan çıktı.
Abi birbirlerini destekliyorlar gene. Slay Girl takım. Gel bakayım sen. Gülümse kameraya. Ayda orada yapabilirdim de. Yapamadım. Aynen aynen, gel gel bana gel diyor. Aynen aynen. Saldın oyunu tabi. Kolsuzlar. Sizi kolsuzlar sizi. Sizi kolsuzlar, bir de son asılışı. Kolsuz çetesi. Gel bakayım kameraya bir daha gülümseyebilir misiniz? Ay, kamerada gülümsedin. Senle de ışınlanalım. Yani ben daha ne yapayım? Gel bakayım sen. Sizi de görmüyor mu sanıyorsunuz? Ne sanıyorsunuz ha? Nereye koşturuyorsun la bacım? Seni şöyle bir asalım. Bu maç ben mi iyi oynuyorum yoksa bunlar mı çok kötü? Çünkü önceki maç sıkıntıdaydık hatırlarsanız. Onlar birbirlerini güzel güzel iyileştirsinler. Zumba. Şimdi ablacım bir sen kaldın. Oh. Yani diğer seni de kovalayalım. Gitsin değil mi yani? Sen daha neyi zorluyorsun? Kazanacağını mı sanıyorsun? Ney? Gel bakayım sen. Ne yapıyorum ben ya? O kadar da değil. O kadar da değil. Yık kafama. Yıkamazsın tabii. Nerede bu? Abla. Gel bakayım. Öldürelim seni. Evet. Sansürlü bir mori. Evet. Lütfen hızlı öl diyor. Evet. Son maçımız da böyle oldu. Güzel oldu. Güzel videoydu. Evet, bu videoda böyle oldu. Emeğimin karşılığını vermek istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Ben gayet eğlendim. Diğer videoda ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Görüşürüz.